Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere etli bulgur pilavı yapıyorum. Çok doyurucu olan ve pratik bu tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Malzemelerimi aşağıya detaylı olarak yazacağım. Kestiğim bir tane soğanımı tencereme alıyorum ve biraz kavuruyorum. Kavurduktan sonra üzerine 200 gram dana kuşbaşı etlerimi ekleyip suyunu çekene kadar pişiriyorum. Etlerim suyunu çekti arkadaşlar. Üzerine 1 yemek kaşığı salça, 3 yemek kaşığı domates rendesi ekleyip birkaç kez çevirdikten sonra 1 su bardağı bulgurumla 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ve 500 ml sıcak su ekleyip ocağımı kısık ateşe alıp pişmeye bırakıyorum. Etli bulgur pilavım pişti arkadaşlar. 5 dakika dinlendirdikten sonra servis edebilirim. Nefis olmuş, kokusuyla resmen büyülüyor arkadaşlar. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basmayı, videolardan hemen haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.